Merhaba sevgili çocuklar. Fonksiyonlar 15 adlı videomuzda ters fonksiyonlarla ilgili örnek çözmeye devam edeceğiz. Ters fonksiyonların 3. videosunu izliyorsunuz. Şimdi örnek 153'te x eşittir fx artı 2 bölü 2fx eksi 3 ifadesi bize verilmiş. F'in tersini bulunuz diye sormuşlar. Şimdi ben buradan ilk önce bir fx'i çekmem lazım. Çünkü fx eşittir diye fonksiyonu vermemiş bize. Hemen x'in altına 1 yazarak içler dışlar çarpımından sonra x ile 2fx'i çarptım. 2x çarpı fx bulmuş oldum. X ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 3x'e eşit oldu. Karşı tarafta da 1 ile fx artı 2'yi çarptığım zaman fx artı 2'yi bulmuş olacağım. Şimdi ben fx'i yalnız başına bırakacağım için bu fx'i de karşı tarafa, eksi 3x'i de 2'nin yanına gönderiyorum. Yer değiştiriyorum. Buradan 2x çarpı fx karşı tarafa eksi olarak geçti. Eksi fx yazdık. Eksi 3x de karşı tarafa 3x olarak geçti. 3x artı 2'ye eşit oldu. Şimdi her ikisinde de fx'ler ortak olduğu için ben bunları fx parantezine alırsam eğer, parantezimizi açtık. Buradan 2x gelmiş oldu. Eksi burada da bir tane fx olduğu için buradan da 1 gelmiş oldu. Eşittir 3x artı 2'yi bulmuş olduk. Şimdi ben buradan fx'i yalnız başına bıraktığımda 3x artı 2 bölü 2x eksi 1'i elde etmiş olduk. Biz şimdi fx'i bulduğumuza göre f'in tersini de bulabiliriz. Ters bulma kurallarını öğrenmiştik. Ters bulma kurallarına göre eksi 1 ile 3 yer değiştirecek hem de işaret değiştirecek. Eksi 1'i yukarıya çıkardım. 1 yaptı. X'in önüne 1 yazılmadığı için sadece x yazdım. Artı 2'de değişiklik yok. 2x'te de yine değişiklik yok. 3 de aşağıya eksi 3 olarak geçmiş oldu. Ve böylece ben f'in tersini bulmuş oldum. Evet, yine aynı tarzda bir soru var karşımızda. Bu sefer f eksi 1 3'ü sormuş. İçine x değil de 3 yazmamızı istiyor. Kuralını değil, yani 3 yazdığımızda bulduğumuz sonucu soruyor. Yine ben fx'i çekeceğim buradan. X'in altına 1 yazıp içler dışlar çarpımı yapıyorum. Demin yaptığımız işleme çok benziyor. Eksi 2x eşittir fx artı 3x bulmuş olduk. Hemen fx'i bu tarafa geçiriyorum, sol tarafa geçiriyorum. X çarpı fx eksi fx eşittir. 2x de karşıya geçerse 3x ile topladığımda 5x'e eşit olmuş olacak. Şimdi ben yine buraları fx parantezine alırsam burada bir tane fx var. Dolayısıyla x eksi 1 gelecek çarpanı. Hemen fx'i de yalnız başına bırakırsanız buradan 5x bölü x eksi 1 bulmuş olursunuz.
Şimdi ben fx verilmişken f eksi 1 3'ü bulmak için ne yaparım? Bunu daha önce görmüştük çocuklar. Şimdi f eksi 1 3'ü nereye götürüyor? Şöyle şimdi tanım kümesi, değer kümesini yazalım. X sayısı 3'e gitti diyelim. O zaman f eksi 1 de x'e gitmiş olacak. Ben bu x'i bulmak için bu fonksiyona ne yazdığımda 3 buldum onu soruyor bana. O yüzden 3'e eşitliyorum. Buradan da 5x eşittir 3x eksi 3 ifadesi geliyor. 3x'i karşı tarafa attık. 2x eşittir eksi 3 bulmuş olduk. X'i de yalnız başına bırakırsak eksi 3 bölü 2 sonucunu bulmuş oluyoruz. Yaptığım işlem neymiş? Bir daha şöyle gözden geçirelim. Kural sorulmuyorsa hiç tersini bulmanıza gerek yok. Ters bulmadan da ben ne yazarsam 3 buluyorum. Onu bulmaya çalışacağım. F eksi 1 3 o demek. O zaman eşittir 3 diyorum ve ne yazdığımı, yani eksi 3 bölü 2 yazarsam ben sonucu 3 buluyormuşum, bulmuş oluyorum. Cevabımız eksi 3 bölü 2 geldi. Evet, şimdi fx cinsinden ifade etme sorularına başlıyoruz çocuklar. Şimdi bu soruları yaparken amacımız ne olacak? Nasıl yol izleyeceğiz? Onu göstereyim ilk önce. Bir kere bize ne soruyorsa ilk önce onu bir gidip hesaplıyorsunuz. Fx artı 2'nin fx cinsinden ifadesini sormuş. O zaman bir kere bunu hesaplamamız lazım. Hemen gidiyorum fx artı 2'nin değerini hesaplıyorum. Bu ne demek? X gördüğünüz yere x artı 2 yazın demek. Çünkü burada içeride x var. Onun x artı 2 olması için x gördüğümüz her yere x artı 2 yazıyoruz. O zaman buraya da x artı 2 yazıyorum. Burada da x artı 2 yazmıştım zaten. İçi x artı 2 oldu. O zaman x artı 2 eksi 1 ifadesinin sonucunda x artı 1 bulmuş olduk. Şimdi bunu bulduktan sonra, bu fx artı 2'yi bulduktan sonra ben bu x yerine ne yazarsam bu ifade fx'e dönüşür, onu bulmaya çalışacağım. Onu da en baştaki işleme tekrar gidiyoruz çocuklar. Buradan x'i yalnız başına bırakıyorsunuz. Şimdi fonksiyonumuz fx eşittir x eksi 1 verilmişti bize. X'i yalnız başına bırakırsak x eşittir 1 de fx'in yanına geçtiğinde fx artı 1'e eşit oldu. Dolayısıyla ben x yerine fx artı 1 yazacağımı bulmuş oldum. X yerine götürüyorum. Bulduğum değeri fx artı 1'i yazıyorum. Bir de yanında artı 1'i vardı. Onu da yazıyoruz ve sonucumuz fx artı 2'nin değerini fx artı 2 şeklinde hesaplamış oluyoruz.
Yine fx cinsinden bir ifade soruluyor bize. Yapacağımız şey fx artı 5'i önce bir bulmak. Neye eşit bu? İlk önce onu bir görelim ki ondan sonra fx cinsinden değerini yazalım. X artı 5'i bulabilmek için f'te x yerine x artı 5 yazdık. O zaman buradaki x yerine de yine x artı 5 yazmamız gerekiyor. Eksi 7 dedik. Hemen dağıtırsam 2x artı 10 eksi 7 bulmuş oluyoruz. Ve buradan da 2x artı 3 elde etmiş olduk. Şimdi fx artı 5'i bulduk. 2x artı 3. Ben x yerine acaba ne yazmalıyım ki bunu fx cinsinden ifade edeyim? Hemen en başa geri dönüyorum. Buradaki x'i çekmeye çalışacağız çocuklar. Fonksiyonumuz fx eşittir 2x eksi 7 idi. 7'yi karşıya attım. Fx artı 7 eşittir 2x oldu. Ve x'i yalnız başına bıraktığımızda fx artı 7 bölü 2 sonucunu elde etmiş olduk. Ben şimdi x yerine ne yazacağımı, fx cinsinden ne yazacağımı buldum. Hemen x yerine gidiyorum. Buradaki x yerine fx artı 7 bölü 2'yi yazıyorum. 2 çarpı fx artı 7 bölü 2'yi yazdım. Bir de artı 3 vardı yanında, onu ekledim. Böylece fx artı 5'in fx cinsinden sonucunu bulmuş olacağız. Şu ikiler sadeleşti çocuklar. Buradan da fx artı 7 artı 3 bulmuş olduk. Düzenlediğimizde de fx artı 10 sonucu gelmiş oldu. Fx artı 5'in değeri fx cinsinden fx artı 10'a eşitmiş. Yine fx cinsinden bir ifade soruluyor. F'de x gördüğümüz yere 2x yazalım. Bir ilk önce neyi bulmamız gerekiyor onu bulalım. X gördüğümüz yere 2x yazarsanız eksi 2x eksi 1 bulmuş oluruz. Şimdi ben x yerine ne yazacağımı bulacağım. Gidiyorum en başa. Yine hep aynı şeyleri yapıyoruz bakın. Buradaki x'i yalnız başına çekip bırakacağım. Fx cinsinden bulmuş olacağım değerimi. X'i karşıya attım, artı x olarak geçti. Fx'i de bu tarafa attım. Eksi fx eksi 1'e eşit oldu. Şimdi ben buradaki x gördüğüm yere eksi fx eksi 1 yazarsam eksi 2 çarpı x gördüğüm yere eksi fx eksi 1 yazdım. Bir de sonunda eksi 1'imiz vardı. Şuradaki eksi 1'i tekrar ekledim. X gördüğüm yere ne yazmış oldum ben? Eksi fx eksi 1 yazmış oldum. Çünkü bulduğum değer x'in fx cinsinden değeri buydu. X gördüğüm yere bunu yazmış oldum. Şimdi dağılma işlemi yapıp toparlayalım bulduğumuz sonucu. Eksi 2 ile eksi fx'i çarparsam 2fx bulmuş olurum.
Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam artı 2 bulmuş olurum. Bir de sonunda eksi 1 vardı, onu yazdık. Buradan da düzenlerseniz fx, 2fx artı 1 sonucunu bulmuş olursunuz. Buradan f2x'in değerini fx cinsinden yazmış olduk çocuklar. Evet, yine f5x'in fx cinsinden değeri sorulmuş. Bu konu çok önemli bir konu olduğu için birkaç tane fazla örnek çözüyoruz çocuklar. İyice kafanıza girmesi açısından. Bu da bir başka örneğimiz. X gördüğümüz yere 5x yazıyoruz. 5x yazarsam x gördüğüm yere buraya 5x yazdığımızı düşünün. 2 ile 5'i çarptık, 10x geldi. Eksi 1 bölü 5 bulmuş olduk. Şimdi bunu bulduktan sonra ben buradaki x'in yerine ne yazacağım onu bulmaya çalışıyorum. Hemen en başa geri döndüm. İçler dışlar çarpımı yapalım. Buradayken yapalım ya da direkt yazayım öyle yapalım. Fx eşittir 2x eksi 1 bölü 5'ti. Bize soruda verilen fonksiyon bu. Hemen içler dışlar çarpımından 5 çarpı fx'de eşittir 2x eksi 1 oldu. Eksi 1'i karşıya atıyoruz. 5fx artı 1 çıkmış oldu. Eşittir 2x'ti. 2'ye de böldüğümüzde x yerine ne yazacağımızı bulmuş olduk. X yerine ne yazıyormuşuz çocuklar? 5 çarpı fx artı 1 bir de bölü 2 yazıyormuşuz. Şimdi onu yazarsak düzenleyelim bakalım ne gelecek karşımıza. 10 yazdık, yanına 5 çarpı fx artı 1 bölü 2'yi yazdık. Yanında eksi 1 bir de bölü 5 var. Şimdi bizim şu 10 sayısı ile 2 sayısını sadeleştirebiliriz. Buradan sadeleştirdiğimizde 5 gelmiş olacak. Tabii ki de bu parantez içinde bölü çizgisinin önünde olduğu için bu 5 parantezin içindeki iki terimle de çarpılacak anlamına geliyor. Düzenleyelim hadi. 5 ile 5 fx'i çarptım. 25 fx oldu. 5 ile de artı 1'i çarptım. Artı 5 oldu. Yanında bir de eksi 1 vardı. Bölü 5'e eşit çıktı sonucumuz. Şimdi bunu da toparlayalım. 25 fx 5'ten 1 çıkarsa artı 4. Aşağıya da 5'i yazdığımızda biz f5x'in değerini fx cinsinden yazmış oluyoruz çocuklar. İşlemimiz bu şekilde. Hep aynı şeyi yapıyoruz bakın. Önce bir sorulan ifadenin neye eşit olduğunu buluyoruz. Sonra ilk ifadeden x'i çekip oradaki bulduğumuz ifadedeki x yerine yazıyoruz ve sonucu toparlıyoruz bu şekilde.
Şimdi de aynı tipte bir soru var ama bu sefer x'i çekerek yapmayacağımız, yani üslü bir şey vermiş. X'i çekemeyeceğiz biz buradan şu andaki bilgilerimize göre. O zaman biz de bir düzenleme yapacağız. Şimdi soruyu şu şekilde çözüyoruz. Gene f3x artı 5'i bir bulmamız lazım. Bize ne sorulmuş bir onu bir görelim. Şimdi x gördüğüm yere 3x artı 5 yazacağım. O zaman buradaki x yerine de 2 üzeri 3x artı 5'i yazmış olduk. Şimdi ben ifademi biraz düzenleyeceğim. Çünkü buradan x'i çekemeyeceğime göre 2 üzeri x yerine ben fx yazacağım için bu ifadeyi de 2 üzeri x cinsinden bir toparlamam lazım. Şimdi biz üslü sayıları öğrendik geçen sene çocuklar. Bir 2'nin üzerinde 3x var, bir de 5 var. Bunlar toplam durumunda olduğu için biz bunu 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri 5 diye çarpım şeklinde açabiliyoruz. Çarpmada üstler toplanıyordu çünkü bu şekilde açtık. Şimdi 2 üzeri 5 katsayı olduğu için onu başa yazıyorum. 32'ye eşit onun değeri. 2 üzeri 3x'i de yine öğrendik geçen sene biz. 2 üzeri x'in küpüne eşitti biliyorsunuz. Üssün üssü birbiriyle çarpıldığı için ben bunu 2 üzeri x'in 3. kuvveti diye de yazabilirim. Şimdi 32'yi aynen bırakıyorum. 2 üzeri x gördüğüm yere gördüğünüz gibi 2 üzeri x'e bize fx olarak vermiş. Hemen onun yerine fx yazıyorum. Fx'in üzerine 3 yazmış olduk. Şimdi fx'in 3. kuvvetinin de yazılışı f'in üstüne yazıyoruz 3'ü. F üzeri 3 x şeklinde. Bunu da karşıdaki gördüğünüz gibi f küp x şeklinde yazıyorsunuz sonra. Böylece fx cinsinden yazmış olduk f3x artı 5'i. Evet, yine üslü bir işlemimiz var. Ne soruluyormuş önce bir onu görelim. F2x'i bir yazalım. F2x demek x gördüğüm yere 2x yazdım. Buradaki x gördüğüm yere de 2x yazarsam 5 üzeri 2x artı 1'i bulmuş olacağım. Şimdi ben burayı düzenleyeceğim. Demin yaptığım gibi toplama durumunda verildiği için bunu 5 üzeri 2x ile 5 üzeri 1 şeklinde açtım. 5'i yine başa katsayı olarak yazdık. 5 üzeri 2x yerine de 5 üzeri x'in karesi diye yazdık. Toparladık yani bunu. Şimdi gidiyorum en başa. Demin kolaydı, hemen direkt vermişlerdi, yazmıştık ama buradan 5 üzeri x'i çekmem lazım. Şimdi bize fx'in 5 üssü x artı 1 olduğu verilmiş. O zaman bunu da ben 5 üssü x çarpı 5 üssü 1 diye, yani 5 diye açabilirim.
Ve ben buradan 5 üssü x'i yalnız başına bıraktığımda 5 üzeri x'in her iki tarafı 5'e bölmüş oluyorum. Fx bölü 5 olduğunu bulmuş oldum. Şimdi bu sefer 5 üzeri x'i çektik gördüğünüz gibi. Çünkü x'i çekmeyi tekrar söylüyorum, şu andaki bilgilerinize göre yapamazsınız. Bunu 12. sınıfta öğreneceksiniz yalnız buradaki x bulmayı da. Şimdi devam edelim. 5 üzeri x yerine fx bölü 5 yazdığınızda buradan 5 üzeri x yerine 5 çarpı fx bölü 5 yazdım. Bunun karesi olmuş oldu ifademiz. Biraz da düzenlersek bunu 5 çarpı yine f kare diye yazıyorum. Fx'in karesi demek f kare demek. Bölü 5'in karesi de 25 olduğu için 25 yazdık. Şu 5'ler 25 ile sadeleşirse o zaman sonucumuzda f kare x bölü 5 çıkmış olur. Biz neyin değerini bulduk çocuklar? F2x'in fx cinsinden karşılığını yazmış olduk. Evet, 161. örneğimize bakalım. Yine f3x'in fx cinsinden karşılığı sorulmuş bize. O zaman biz önce f3x'in ne olduğunu bir bulalım ki ne yerine ne yazacağımız daha net gözüksün. X yerine 3x yazdığım için buradaki x'lerin yerine de 3x yazarak bir ifadeyi düzenleyelim. Oradan 3x artı 1 bölü 3x eksi 5 bulmuş olduk. Buradaki ben x'lerin yerine ne yazacağım? Bunlar x değil fx olması lazım. Çünkü fx cinsinden değerini sormuş bize. Bu x'lerin yerine öyle bir şey yazacağım ki sonuç fx'li ifade etmiş olayım. Şimdi gene gidiyorum ilk taraftaki ilk verilen şu fx eşittir x artı 1 bölü x eksi 5 ifadesini alıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman birinci taraf x çarpı fx eksi 5 fx'e eşit olmuş oldu. Karşı tarafta x artı 1'e eşit olmuş oldu. Şimdi ben buradaki x'i karşı tarafa atacağım. Eksi 5 fx'i de bu tarafa atacağım. X bu tarafa geçerse x çarpı fx eksi x olarak geçti. Eksi 5x de karşı tarafa artı 5 fx olarak geçti. Artı 1 de yine burada sonda olduğu için onu ekledim. X parantezini alıyorum her ikisini. İki ifadede de x'ler ortak. Buradan fx gelmiş oldu. Yan taraftan da bir tane x olduğu için burada da eksi 1 gelmiş oldu. Dağıttığımız zaman kontrol edin bakın. X ile fx'in çarpımı x fx oldu. X ile de eksi 1'in çarpımı eksi x oldu. Doğru yapmışız. Buradan da 5fx artı 1'i yazıyorum. Ve buradan x'i çektiğiniz zaman 5 fx artı 1 yukarısı, aşağısı da fx eksi 1 durumuna dönüşmüş oldu. Şimdi ben x yerine ne yazacağımı buldum çocuklar. Biraz karışık bir işlem olacak bu soru. O yüzden dikkatle izleyin. 3 çarpı x yerine şunu gördüğüm bütün ifadeyi birden yazıyorum. 5 çarpı fx artı 1 bölü fx eksi 1. Şurada parantez var. Bir de yanında artı birimiz vardı. Şuradaki biri de yazdım. X gördüğüm yere 5 fx artı 1 bölü fx eksi 1 yazdım. Yanında da artı 1 vardı. Onu yazdık. Şimdi aşağıya da yine x yerine bunu yazacağım. 3 çarpı 5 fx artı 1 bölü fx eksi 1. Bunun da yanında eksi 5 olduğu için yanına eksi 5'i yazmış oldum. Şimdi düzenleyeceğim. Biraz payda eşitlemesi uzun sürecek bunun. Şimdi 3 ile 2 pay ifademizdeki şu 5fx ile artı 1'i çarpacağım. 1 ile de fx eksi 1'i çarpacağım. Yanına yazacağım çocuklar. 3 ile şimdi 5fx artı 1'i çarparsak 15fx artı 3 bulmuş olacağız. 1 ile de artı 1 ile de fx eksi 1'i çarptığımızda yanına artı devam ediyorum. 1 ile çarparsam fx eksi 1'i bulmuş olurum. Payda eşitlemiş olduk. Bölü altına ortak paydamız fx eksi 1'i yazdık. Bölü diyorum. Şimdi aşağıdaki işlemi yapacağım. Yine 3 ile bunun payını çarpıyoruz. 5 ile de bu paydayı çarpıp yanına yazıyoruz. Hemen yazıyorum. 15 fx yukarıdan artı 3 geldi yanına. Eksi 5 ile fx eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 5 fx artı 5'e dönüştü. Eksi 5 ile eksi 1'in çarpımı. Yine bölü ortak paydamız fx eksi 1 gelmiş oldu. Şu fx eksi 1'ler payda ters çevrilip çarpılınca gidecek, yok olacak. Yukarıdaki iki toplamı bir bulalım. 15 bir daha 16 fx geldi. 3 ile de eksi 1'i topladığımızda artı 2 bulmuş olduk. Aşağıyı düzenliyorum. 15'ten 5 çıktı, 10 fx gelmiş oldu buradan da. Yanından da 3 ile 5'in toplamı 8 bulmuş olduk. Şimdi yukarıdaki ifadeyi iki parantezine alırsanız eğer 8 fx artı 1, aşağısı da yine iki parantezine aldığımızda 5 fx artı 4'e eşit olacak. Bunları da iki parantezine aldıktan sonra sadeleştirirsem sonucumuzu 8 fx artı 1 bölü 5fx artı 4 bulmuş olacağız. Bu neyin karşılığıydı çocuklar? F3x'in fx cinsinden karşılığı, yazılışı bu şekildeymiş. Evet, şimdi bir bilgi vereceğim sizlere. Y eşittir f eksi 1x fonksiyonuyla y eşittir fx fonksiyonunun grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir denilmiş. Şimdi y eşittir x doğrusunun ismini biz daha önce öğrenmiştik çocuklar, hatırlıyorsanız. Birinci açı ortay doğrusuydu bu doğrunun ismi. Birinci açıortay doğrusunun ne özelliği vardı? Adı üstünde tam düzlemi ortadan ikiye bölen düzlemin açıortayı olan bir doğru bu. Y eşittir x doğrusuna göre bu düzlemi katladığınızda çocuklar fx fonksiyonuyla onun tersi olan f eksi 1x fonksiyonunun grafikleri tam üst üste örtüşüyorlar anlamına geliyor bu. Y eşittir x doğrusuna göre fx ile f eksi 1x doğruları birbirine simetriği olan doğrulardır. Dolayısıyla biz birisi verildiğinde diğerini çizmek için y eşittir x doğrusuna göre verilen doğrunun simetriğini bulmamız gerekiyor. Hemen bir örnek üzerinde bunu uygulayalım. 162. örneğimizde bize fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bu grafiğe bakarak tersinin grafiğini çiziniz demiş. Kabataslak biz de çizmeye çalışalım. İlk önce y eşittir x doğrusunu çiziyoruz çocuklar. Y eşittir x'e göre katlamamız gerekiyor çünkü bu doğruyu. Şimdi bu doğruyu çizdikten sonra simetriğini göz kararı çizmeye çalışacağız birlikte. Şimdi bir doğru 2'den geçiyorsa katladığımda da buradaki x'in ikisinden geçmesi lazım. Birinci geçtiği noktayı işaretleyelim. Buradan geçmesi gerekiyor doğru eğrimizin. Yine aynı şekilde x eşittir eksi 4'ten geçtiğine göre katlandığında da y'nin eksi 4'ünden bu eğrinin geçmesi gerekiyor. Şöyle biraz daha aşağıya uzatalım. Eksi 3 ile eksi 4'ü de çizmiş olduk burada. Şimdi bu noktaları kabataslak birleştirerek yukarıdakinin tam simetriğinde bir grafik çizmiş olalım. Şimdi birazcık şöyle paralel 2'ye kadar geliyoruz. Sonra 2'den sonra aşağıya doğru biraz açılıp tekrar 4 noktasından geçip aşağıya doğru indiriyoruz. Çok düzgün çizemedim ama kabataslak 2'den ve eksi 4'ten geçtiğini gösterirseniz zaten ona birazcık benzeyen şöyle aşağıya doğru bir grafik çizmiş oluyorsunuz. Bu grafik bizim fonksiyonumuzun tersinin grafiği olmuş oldu. Neye göre simetriğini aldık çocuklar? Y eşittir x doğrusuna göre simetriğini çizmiş olduk. Katladığımızda üst üste denk gelmiş olacak bu iki grafik.
Evet, yukarıda verilen fonksiyonun tersinin grafiğini çiziniz demişler yine. Hemen bir y eşittir x doğrusu çizerek başlıyorum onun tersinin grafiğini çizmeye. Önce bir bunu çizmem lazım. Buna göre çünkü katlamamız gerekiyor. Y eşittir x'i çizdikten sonra y eşittir x doğrusunu çizdikten sonra şimdi simetriğini alacağız. Şimdi bu aşağıda kalan kısmın doğruya göre simetriğini ilk önce alıyorum. Yukarıya doğru geldik. Buraya kadar geldim. Şimdi katladığımda bunların üst üste düşmesi gerekiyor. Üst üste gelmesi gerekiyor. Tam buraya kadar geldikten sonra şimdi de buradan sonraki yukarıda kalan şunun simetriğini çizmem lazım. Şimdi bunu da şöyle yukarıya doğru çizdik. Yani bu kalemle çok rahat çizilmiyor ama grafiğimiz siyah çizili fx fonksiyonunun ters grafiği, ters fonksiyonun grafiği olmuş oldu. O da yukarı doğru çıkıp yine aynı noktada kesişip aşağı doğru şöyle ileriye doğru gitmesi gerekiyor. Bu çizdiğimiz fonksiyonda f eksi 1 x fonksiyonunun grafiği olmuş oldu. Evet, fonksiyonların tersleriyle ilgili son videomuzu da bitirmiş olduk çocuklar. Ters fonksiyonla ilgili anlatacağımız her şeyi anlattık. Çözeceğimiz her soru tipini çözdük. Bundan sonrası size kalıyor artık. Bol örnek çözerek yine bu konuyu da pekiştirmeniz gerekiyor. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.